Değerli dostlar, Safa Tepesi'nin bulunduğu yerdeyiz. Sayın başlangıç noktasıdır Safa Tepesi. Size burada Safa Tepesi'nde cereyan etmiş olan önemli bir olayı paylaşmak ve Tebbet Sûresi'nin nazil olmasıyla alakalı durumu anlatmak arzu ediyorum. Peygamberimize Biset'inin peygamberliğin 3. yılında Şuara Suresinin 214. ayetinde geçtiği üzere yakınlarını uyar, akrabalarını uyar mealindeki ayeti kerime nazil olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Safa Tepesi'nin üzerine çıkmış ve akrabalarını çağırmış, toplamış idi. Ey Abdümenaf oğulları, ey Şems oğulları, ey Kureyş oğulları, ey Abdülmuttalib oğulları diyerekten yakınlarını toplamış idi. Ve onlara hitaben yaptığı konuşmada şöyle diyecekti. Size desem ki şu vadinin arkasında atlılar hazır bekliyor, size saldıracaklar desem bana inanır mısınız? Oradakilerin hepsi evet inanırız. Çünkü senin hiç yalan söylediğin görülmemiştir. Sen emin olan kişisin demişlerdi. Bunun üzerine Allah Resulü onlara şöyle hitap etmişti. İşte size diyorum ki ben Allah tarafından görevlendirilmiş bir elçiyim ve geleceği muhakkak olan bir azaptan sizi uyarıyorum deyince işlerindeki Ebu Leheb amcası yerden bir taş almış, ey kökü geleceği kuruyacısa bizi bunun için mi topladın diyerek Efendimiz'e taş atmış ve oradaki topluluğu dağıtmıştı. İşte bunun üzerine Tebbet suresinin nazil olduğu Tebbet yeda Ebi Lehebin ve teb, elleri kuruyucusa Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da mealindeki ayetin nazil olduğu ifade ediliyordu. Ebu Leheb peygamberimizin evet amcasıydı ve peygamberimize en fazla düşmanlık yapan kişilerden birisiydi. Peygamberimizle de kapı komşusuydu. Peygamberimizle evinin arasında sadece bir duvar vardı ama o ne kötü komşuydu. Ve karısı Ümmü Cemil de çok kötü komşuluk yapıyor. Hatta peygamberimizin evinin önüne dikenler serpiyordu, odunlar taşıyordu. Ve yine Tebbet suresinde geçtiği üzere odun hamalı, hammalatel hatab diye ifade edilen odun hamalı denilecek kişiydi. Odun hamalı denmesinin bir sebebi de kin ve fesat ateşine odun taşıyan kişi anlamında odun hamalı dendiği ifade ediliyordu karısı Ümmü Cemil için. Ve bakın Peygamber Efendimiz kabile kabile dolaşıyor, panayırları dolaşıyor, İslamiyet'i anlatmaya çalışıyordu. Ebu Leheb amcası da peşi sıra gidiyor, ona inanmamalarını istiyordu. Peygamberimiz o insanlara, panayırlardaki, kabilelerdeki insanlara kul la ilahe illallah tuflihu ifadesiyle la ilahe illallah deyin kurtulun diyor. Amcası Ebu Leheb ise arkasından gelerek ona inanmayın, o bir yalancıdır gibi sözlerle o insanların aklını çelmeye çalışıyordu. Kötülükleri sadece bununla sınırlı değildi. Peygamber Efendimiz ve Müslümanlar 3 yıl sürecek bir boykotla karşılaşmışlardı. Bu boykot sırasında Ebu Leheb, bakın kendisi Beni Haşim kabilesinden olmasına rağmen, Kureyş topluluğunda peygamberimizin akrabası olmasına rağmen onların içerisinden ayrılmış ve dahi peygamberimizi boykot eden müşriklerin tarafına geçmişti. Ve hatta peygamberimize Müslümanlarla alışveriş yapılmasını engelliyordu.
Ve bakın malı, mülkü ona fayda sağlamadı. Tebbet suresinde geçtiği üzere Tebbet yedâ ebi lehebin ve teb ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Ona ne malı ne mülkü fayda sağlamadı denilmesinin sebeplerinden birisi de şuydu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bakın Bedir Savaşı'na katılmadı Ebu Leheb. Bedir Savaşı'nın yenilgisini haber aldıktan sonra üzüntüsünden 7 gün sonra vefat edecektir. Vefat ettiğinde bu arada vücudunda bir hastalık, çiçek hastalığı, taun hastalığı tarzında bir kızıl hastalık vücuduna sirayet ettiği ve hatta evlatlarının, çocukların ona yaklaşamadığı bile ifade edilir. 3 gün boyunca evinde kaldığı, cesedinin çürüdüğü, koktuğu ve bunun üzerine hatta işte evlatlarının tenkit edilince babanızı bile öldüğünde gömemediniz denmesi üzerine bir çukur kazılarak onun o çukura yuvarlandırıldığı ve hatta üzerinin işte taşlarla kapatıldığı ifade edilir. Ve bu arada oğullarından Utbe, bu arada Ebu Leheb'in asıl adı Abdüluzza'dır ve ama Ebu Leheb lakabıydı. Yüzünün çok kırmızı olmasından dolayı alevli manasında Ebu Leheb manası verilmişti. Künyesi aslında Ebu Utbe'dir. Utbe'nin babası olması gerekirken Abdüluzza'ydı asıl adı. Uzza putun adıydı. O yüzden Kur'an-ı Kerim Ebu Leheb olarak onu anmıştı. Künyesiyle de o şekilde bilindiği için o şekilde anmıştı. Bu arada oğullarının ikisi Peygamberimizin kızlarıyla evliydi. Utbe ve Uteybe. Peygamberimizin iki kızı Ümmü Gülsüm ve Rukiye ile evlenmişlerdi. Fakat Peygamberimiz bakın peygamberliği ilan ettikten sonra peygamberimize düşman olunca Peygamberimizin kızları da boşanmalarını emretti oğullarına. Şayet onlarla boşanmazsanız sizinle konuşmayacağım dedi. Utbe ve Uteybe peygamberimizin kızlarını boşadılar. Sonra bu peygamberimizin kızları hicretten sonra Hazreti Osman'la evleneceklerdir. O yüzden Hazreti Osman'a da Zinnureyn lakabı verilecektir. Bu arada oğullarından Uteybe peygamberimize karşı çok büyük saygısızlık yaptı. Peygamberimize geldi. Sana inen ayetleri inkar ediyorum dedi. Peygamberimize doğru tükürdü. Efendimiz'e bizzat o tükrüğü ulaşmadı ama Peygamberimiz önüne düştü. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona beddua etti. Allah'ım köpeklerinden birini buna musallat et dedi. Uteybe Ebu Leheb'le birlikte Şam'a ticaret için gitmişti. Ve bu Şam yolu ticaretindeyken bir ara konakladıkları bir yere arslan gelecek ve onu parçalayarak öldürecektir. Uteybe bu şekilde feci bir sonla akıbetine ulaşacaktır. Bu arada değerli dostlar, Peygamberimiz bakın Mekke'nin fethinden sonra amcası Abbas'a dedi ki kardeşin Ebu Leheb'in oğulları ne durumda dedi. Hayatta kalmış olan Utbe ve Muattib isminde iki oğlu vardı. Onların İslam'la şereflenmesini istedi. Abbas'ın vesilesiyle, Hazreti Abbas'ın vesilesiyle bakın Ebu Leheb'in iki oğlu Utbe ve Muattib gelecek Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olacak ve hatta Taif kuşatmasında ve Huneyn Savaşı'nda yer alacaklardır. Yine Ebu Leheb'in kızlarından birisinin Mekke'nin fethinden önce hatta hicretten sonra Medine'ye gelerek Müslüman olduğu ifade edilir. Yani Tebbet suresine belirtildiği gibi Ne malları ne oğulları ona hiçbir fayda sağlamadı. Bu arada fi cidiha hablun min mesed ifadesindeki fi cidiha'daki cidiha ifadesinin gerdanlık manasına geldiği, karısı Ümmü Cemil'in meşhur bir mücevher gerdanlığının olduğu, bunu peygamberimize karşı kullanmak istediği ifade edilir ki bununla Kur'an-ı Kerim'de o gerdanlığın onu ateşe götürecek bir iple bağlı olarak götürüleceği ifade edilir. Hablüm min mesed, yani mesedden o artık nasıl bir ipse o şekilde gerdanlığına bağlı olarak onun cehenneme götürüleceği ifade edilir. Bakın Kur'an-ı Kerim'de sadece bir kişinin ismi tasrih edilerek bir beddua, bir lanet vardır ki üstelik Peygamberimizin amcası olan Ebu Leheb'tir. Ve bu bakın Safa Tepesi'nde Peygamberimizin akrabalarını uyar, inzar et mealindeki ayet sonrasında olayların cereyan etmesiyle bu Tebbet suresinin nazil olması irtibatlıdır. Size Safa Tepesi önünden bu Tebbet suresinin nazil olmasını ve Ebu Leheb'in başına gelenleri anlatmış oldum.